AK Parti tarafından cezaevlerindeki yoğunluğun giderilmesine şartlı tahliye formülü bulundu, kulisler bu haberle çalkalanıyor. Buna göre, infaz süresinin dolmasına 3 yıl ve daha az kalan hükümlüler serbest bırakılması sağlanacak. 3 yıllık şartlı tahliye süresi boyunca karakollara imza atma ya da ayağa elektronik kelepçeyle ev hapsinde tutulması gibi yöntemlere başvurulacağı söyleniyor. MHP'li Fethi Yıldız'ın gündeme getirmiş olduğu 1/2 eşit infaz oranı konusunda da olumlu gelişmeler var. Her iki düzenleme üzerinde de çalışma yapıldığı ve 12. yargı paketine yetişmezse, paketin ardından tamamlanarak meclise sunulacağı aldığımız bilgiler arasında. 1/2 sabit infaz oranını artık sadece Fethi Yıldız değil, AK Parti ve MHP'den birçok vekil dillendiriyor. Şartlı tahliye formülü ise şöyle açıklanıyor: infaz sürelerini eşitle, gözlem kurullarını güçlendir, tahliye sonrası denetle ve destekle. Fethi Yıldız'ın 11. yargı paketinde Covid yasası kapsamı dışında bırakılanlara yönelik, sabredin şeklindeki sözleri de bu olasılığı artırıyor. Önümüzdeki günler gerçekten çok ilginç haberlere gebe. Terörsüz Türkiye süreci sonunda getirilecek olan yasal düzenlemenin içeriği tartışılırken ortaya atılan bu iddialar yakında cezaevlerinin boşalması umudunu katlarken bu umutların da boşa çıkması olasılığı ise hükümlüler ve yakınlarını korkutuyor. Kanalımıza abone olarak bütün kulis bilgilerinden haberdar olabilirsiniz.